Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sümoş'un Galaksisi'ne hoş geldiniz. Ben Sümeyye.
Ben Emir.
Yanımda evet kuzen, kuzenim geldi. Dedim ki gel video çekelim işte her neyse. Bugün sizlerle birlikte üç trend oyunu deneyeceğiz. Birincisiyle hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Oyunumuzu bilen arkadaşlarım, bilmeyen arkadaşlarımız için anlatıyorum. Bilen arkadaşlarımız arkadaşlar zaten trend oyunlardan bahsediyoruz. Herkes biliyordur ama bilmeyen arkadaşlarımız için bir hatırlatma yapayım. Şimdi arkadaşlar burada sularımız var. Tuvalet kağıtlarıyla sularımızı böyle çekeceğiz. Ama eğer tuvalet kağıdı suyla ıslanırsa tuvalet kağıdını uzatıp e, suyu en başa koyup tekrardan çekeceğiz. Umarım asla bende e, böyle e, peçete kopmaz ama Emir'de kopsun istiyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir dakika e, bir dakikamızı alıyorum. Aşağıdan videomu beğenmeyi, like beğenmeyi, abone olmayı ve de yorum bırakmayı unutmayın. Bunlar benim için tabii ki de çok değerli. Ee, evet, bu hatırlatmayı da yaptığımıza göre oyunumuza başlayabiliriz. Emir'cim, Emir'cim hazır mısın?
Hazırım. Hadi oyuna geçelim.
Gülle gibi geliyoruz.
üç,
Kameraman başlatıyor.
üç, iki, bir.
Bir.
Başla.
Emir şu an hızlı başladı, ben korkuyorum.
Çok basit o. Çok basit o. Çok çok.
Emir mi kazanıyor? Görüyorum. Emir kazandı. Sümeyye kaldı.
Çok basit o.
Ay yapma yapma, mahvedeceğim.
<laughs> Kop.
Hayır arkadaşlar, ben kazandım.
Kopart. <laughs> Hile basım. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi bu oyunumuz böyle çok eğlenceli. Benim ıslamadı, bu ıslattı ama kazandı. Her neyse ben ıslattım. Evet arkadaşlar, hazırsanız üçüncü trend oyunumuza, aman ikinci trend oyunumuza geçelim. Hadi geçelim. Söyle.
Evet arkadaşlar, ikinci trendimize geldik. Evet arkadaşlar, bunu bilmeyen yoktur. Biz yine de bilmeyenler için anlatıyoruz. Arkadaşlar bardağı ağzına kadar doldurduk. Şimdi peçetemizle o fazlalıkları alıp bardağımızı ters çevireceğiz. Böyle güya su dökülmeyecek. Hadi gelin bunu test edelim.
Arkadaşlar Emir, e, e, evet Emir'in dediği gibi e, şöyle ağzına kadar doldurup Emir dediği gibi gerçekten güya dökülecek mi dökülmeyecek mi? Umarım dökülmez. Size karşı rezil olmak istemiyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, öncelikle Süme yapsın.
Bismillah. Az önce kaybettim, şimdi kaybetmek istemiyorum.
Evet.
Yandaki fazlalıkları alacaksın, evet.
Ne oldu?
Al al. İndir ha.
Alıyorum hepsini.
Şimdi onu ters çevireceksin.
Bismillah. İnşallah.
İnşallah bende de olur da iki bir yenerim.
Aa!
Ve yapamadım. Evet arkadaşlar, şimdi ben deniyorum.
Bence sen de yapamayacaksın.
Emin misin? Ben böyle şeylerde çok iyiyimdir.
Emir'inkisi güzel görünüyor.
Az önce kazandı diye hemen havalara giriyor.
İkin, ikinci tur kazanırsam kesin.
Bismillah, hadi inşallah.
Eğer bu Emir'de olursa var ya. Emir bir anda çevir ama bir anda çevir.
Ha bir anda.
Aynen, bir anda benim gibi. Bir şey diyeceğim.
Love!
Bakayım ne oldu?
Olmadı arkadaşlar.
Evet, yalanmış, yalanmış.
Ama ya yalan ya da biz yapamadık arkadaşlar.
Aa, ama bir dakika şu, e, tekrardan doldurabilir miyim suyumu?
Ya bir daha yapalım bence.
Doldurun.
Bir dakika, ben bu sefer hemencik defterimizi alalım.
Bu sefer arkadaşlar kenar payları. Evet arkadaşlar bu sefer ikinci tura geçiyoruz. Arkadaşlar birinci deneme olmadı. Bu sefer iki katlı yapacağız. Sularımızı doldurduk geldik. Bu sefer ilk ben başlıyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar dua edin ki bu maçı da ben kazanayım ve de Süme iki sıfır mağlup edeyim.
Neden ya? Kanal benim. Kesin dökülecek.
Göreceğiz.
Bence kan olduğu için olmayacak bu sefer de.
İki katlı olduğu için belki dökülmez. Evet arkadaşlar.
Güçlü olacağını sanıyor ama bence su yenecek.
Ama size bir şey söyleyeceğim. Burada su var. Zaten sudan etkilenmez mi?
Hı?
Bir şey olmaz.
Ya hayır hayır, dökülürse dökülür zaten. Hayır hayır, yere koymayacaksın ki, şöyle yaptığında zaten dökülmemesi gerekiyor.
Arkadaşlar bence bu yalan ya da biz kenar paylarını almayacağız. Süme sen de kenar paylarını almadan dene.
Tamam.
Evet, bir de öyle dene.
Arkadaşlar bu sefer siz bana dua edin. Çünkü birinci roundda Emir kazandı.
Kenar paylarını alma, öyle kalsın aynı.
Evet, böyle al.
Aynen böyle yapıştır köşelere.
Hayır, yapıştır aynen aynen Emir'in dediği gibi.
Aynen yapıştır.
Bence arkadaşlar Süme'ninkisi olur.
Yani.
Neden az önce olmaz olmaz diyordun inşallah diye.
Çünkü kenar paylarını almadın ya.
Evet.
Bir
Arkadaşlar haksızlık yok mu? Neyse. Sümeyye hadi yap.
Neydi?
kazanırsa bir bir olacak bence.
Sümeyye bak böyle tam yere dayanma. Çevir beklet.
La!
Oo, kenar payları alınmayacakmış.
Evet.
Arkadaşlar bunu... Arkadaşlar bir dakika. Emir'cim bir dakika.
O kadar yalan dedik, yalan dedik, doğruymuş.
Ben de denedim. Ben de deneyeceğim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar merakımdan ben de deniyorum. Bakalım gerçekten iki katlı mı?
Ya mahvettin içme suyumuzu. Bir şey olmaz.
Ya boş ver.
Oruçlusunuz zaten, boş verin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar takipçilerimiz için her şeyi yaparız.
Arkadaşlar bu arada bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yapanlar lütfen Instagram'dan, TikTok'tan bir yerden e, bize göndersinler. Merak ediyorum sizinkisi nasıl oldu. Çok merak ettim.
Arkadaşlar ben de deneyeceğim. Bakalım ben mi yapamıyorum?
Ama bir şey söyleyeceğim. Emir bekle dur. Bakın ben alırken şöyle kenar paylarını e, kopartmadan şu kenarlardan.
Ama hayır. Ama kenar paylarının olmadığı bir yerden tut bir. Çünkü tutması gerek. Evet. Arkadaşlar.
Demek ki iyice yapıştırmamız gerekiyormuş.
Dur azıcık ıslansın.
Sen de yap.
Aynen. Tamam, o eğilecek zaten o.
Arkadaşlar bakalım ben mi yapamıyorum?
Ya arkadaşlar gerçekten Emir inşallah yapamaz.
Arkadaşlar siz de deneyin.
İnşallah yapamaz.
Yaparsam iki bir olacak.
İnşallah yapamaz.
Kırmızı mavi, kırmızı mavi.
Emir bağırma.
Yes!
Yeniden Emir'in bence şansı yoktu bu oyunda.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar boş ver.
Emir'in beceriksizliği tuttu. Emir, yo Emir bir, Sümeyye sıfırdan bire geldi.
Arkadaşlar ikinci tur var. Üçüncü, pardon üçüncü tur var. Bu sefer yapacağız.
Arkadaşlar Emir benim mahvetti. Ya, daha doğrusu ben mahvettim. Her neyse şimdi arkadaşlar üçüncü trend e, yarışmamıza geçiyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar üçüncü ve son trend e, oyunumuza geçiyoruz. Şimdi böyle önümüzde parçalar halinde iki düz iki karışık e, alüminyum folyolarımız var. Arkadaşlar bu <laughs> ne yapıyorsun? Her neyse. E, bu folyolarımızla arkadaşlar e, böyle e, telefondan gördük. Hatta evet ablam göstersin. Böyle adamın yaptığı gibi kırışıkken pürüzsüz yapıyor. Ama kesin adam içine bir tane e, top koyup, evet top koyup e, böyle sarıyor. Çünkü gerçekten çok pürüzsüz. Biz de bunu e, top top olmadan yapacağız. Ablam bir tane yaptı, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar hazırsanız.
Ben balon yaptım.
Evet balon altından da ben e, arkadaşlar yani ben bunu Barbie'me vereyim.
Sanat sanattır oğlum.
Barbie'm böyle ya tam <laughs> oynarlar yani. Emir çok seviyor biliyorsun.
Arkadaşlar şimdi bir dakika içinde en iyi topu yapan kazanır.
Ben süreyi başlattım. Durun şu an. Baş, ba- başla dediğimde başlayacaksınız. Durun bekleyin.
Ay.
Arkadaşlar bir de bu turu kazanan iki bir kazanacak ve de diğer videomuzda kral köle de kazanan kral, kaybeden köle olacak.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim kazanıp kral olmam gerekiyor. Yoksa kraliçe, evet
Kraliçe.
Sen kraliçesin evet.
kraliçe olmam. Emir kazanırsan bana oraya salıncak yapacaksın. Unutma ve köle gibi giyin.
İmkansız şeyler de yok. Hazır. üç saniye kaldı. Durun. Süme eline al bence folyonu.
Baş.
Başla. Evet.
Ben hemen şöyle bu.
Tam olarak bir dakika tutacağım.
Ne? İki dakika olsa olmaz mı?
Bir dakika, bir dakika. Bakıyorum şöyle elinize.
Bir şey olabilir.
Şarkı söylüyorlar.
Emir'in taktiği daha iyi gibi geldi ama.
Herkes kendi taktiğini yapsın lütfen. Taktik taktik çakmak makmak yok. Taktik maktik çakmak makmak yok.
Aa topa düştü. <laughs> Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar benimkisi bitmek üzere.
Allah kaç saniyem kaldı? Dakikam daha doğrusu.
Daha var.
Daha var ya, daha yeni başladık.
otuz saniyeniz kadar var yani.
Ne?
otuz saniye şey, otuz saniye de otuz saniyedir oğlum.
Arkadaşlar size arkadaşlar sürpriz olsun size.
Ya öf, kesin ben köle olacağım ya.
Haydi diğerini de kullansana Süme sen. Çok geç yapıyorsun mesela.
Ee, köle köle olacaksın ya yani.
Şu an bir bir bu arada yarış. Kazanan iki bir şey olacak.
Evet. Evet işte.
Emir'in taktiği gayet güzel. Gösterebilir misin Emir bize şeyini?
Arkadaşlar.
Yok topu gö- Oo, bayağı topa benziyor. Süme sen de bir göster topunu. Bir dakika göremedik göremedik yakınlaştır.
<laughs> Hepsi yamuk.
Ama elinle düzelt. Saçmalama.
<laughs>
Değil mi? Çabuk mısın? Düzeltecek.
Aa!
<laughs> Bağırma.
Ya Arkadaşlar benimki düşüyor, böyle bir adaletsizlik oldu.
Sürenizi iki dakikaya uzattım yani baya.
Ya hayır ama ama haksızlık var.
Valla uzadı da uzadı. Şu an yirmi saniyen var hadi.
Yok.
iki dakikanın dolmasına yirmi saniye kadar bir şey kaldı.
Ama Zeynep abla sen bir hile var kardeşler arasında düşünüyorum ama.
Kardeş arasında değil. Sonra ağzına koyma. İğrenç, ben onu elime alacağım. Ayrıca oruçsun.
Pardon, unutmuşum arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de eğer oruç tutuyorsanız Ramazan ayınız kutlu olsun ve de orucunuz hayırlı olsun.
Kutlu olsun mu? <laughs> O bayram kutlu olsun mu?
Ba- mübarek olsun, mübarek olsun. Bayramınız, şeyiniz mübarek olsun.
Aynen. Bu arada
Arkadaşlar,
Bayram için de
arkadaşlar hatır
arkadaşlar ilk videom olduğu için azıcık heyecanlıyım. Ondan.
video.
bayram için de vlog isteniyorsa beğeni butonlarına çekilsin.
Arkadaşlar bayram için vlog isteyenler on abone. Şimdi diyelim ki ben yani yeni başladım YouTube kanalına. on like ve on aboneyi geçerse bayram vlogunu çekeceğim.
Ve de arkadaşlar eğer inşallah eğer yirmi abone ile yirmi like'ı geçersek de köyde, köyde video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, kardeşim bir an geldi.
Evet arkadaşlar bir
Ben onu yine gönderdim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
süremiz dolmak üzere.
Yalnız son beş saniye. Eh. otuz beş bitti. Bırakın. İstiyorum, lütfen getirin.
Tamam ver.
Hayır.
Elime bırakın. Durun bir dakika ama. Ay kamerayı mahvettim.
Önce Sümer.
Hayır önce sen.
Bayanlar önde.
Hayır.
İkisini de istiyorum, ikisini de istiyorum. Sonra sen de ver.
Ya Emin'in kesin çok güzel oldu.
Geçin. Ay elim ağrıdı.
Baba bakayım mı?
Arkadaşlar.
Dur hayır bekle. Bu Emir'in topu.
Aa, Emin'inki daha güzel oldu ama.
Bakıyorum. Bir dakika durun bakıyorum.
Şöyle oldum ya.
Emir'in bir dakika şuraya koyayım bir ama elim mahvoldu. Aslında gayet güzel bir topa benziyor. Sümeyye'ninkisini de şuraya bırakacağım gene.
Benimki yavru yumru topu oldu.
Arkadaşlar aslında Sümer de yapabilirdi.
Ay Sümeyye şey düştü.
Arkadaşlar aslında Sümer de yapabilirdi ama Sümer en başta yavaş yaptı ve de taktiği kötüydü.
Onu da koy oraya. Ha, evet.
Ya sana ne benim taktiğimden ya.
Yani şimdi doğru olmak gerekir. Sümeyye'ninkisi şuradan biraz şey olmuş. Var diye bir tane Amerikan futbolu mu ne? Şu an Sümeyye topu ona benziyor biraz.
Arkadaşlar bu arada şuraya koyduğumuz i butonundan benim, tabii benimkini kimse seçmez. Benim e, şeyimi, topumu yoksa Emin topumu.
Arkadaşlar eğer benim topumu beğendiyseniz like atın. Sümer'in topunu beğendiyseniz de beğeni atın.
Beğeni like aynı şey. Ne dedin?
Ay arkadaşlar benim
Abone olun. Sümeyye'ninkisiyle abone olun.
Abone olun.
Sümer'ini seviyorsanız abone, benim seviyorsanız like.
Abone daha büyük zaten. <laughs>
Evet ben Emir'inkisini seçtim. Bir Kral Köle videosunda videosunda bence yani Emir şey olacak.
Bu top olacak. Bu belli bakın.
Ne yapıyorsun be? Emir kazandı bana göre. Çünkü baksana Sümeyye'ninkisi yamuk oldu.
Benimki arkadaşlar ben kendi topuma bir Emir topuma ne isim koyuyorsun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey Arkadaşlar, e,
Ha. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda beğeni atıp like atmayı unutmayın.
arkadaşlar bu arada e, şey e, size bir hatırlatma yapacağım. Eğer on like ve on aboneye geçerse on abone e, on sayısına özel e, şarkı yazıp size göndereceğiz. Yani elli, e, on, yirmi, elli diye e, yani böyle onar onar gideceğiz. Umarım e, like'larınız, aboneleriniz.
Böyle küçük küçük kıta kıta şeyler yazacağız.
Evet.
Şarkılar yazacak.
Aynen şiir falan da yazabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kalp.
Kalp kalbe karşı.
Boing boing.
Boing boing.
<laughs> Boing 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 boing.
Boing boing. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın arkadaşlar.